Hiç aynaya bakıp ben aslında daha parlak, daha dinç, daha canlı görünebilirim dediğiniz oldu mu? Aslında haklısınız. Çünkü güzellik bir genetik lütuf değil, küçük alışkanlıklarla şekillenen bir enerjidir. Sadece on gün kendinize her gün birkaç dakikanızı ayırarak cildinizin nasıl ışıldadığını, bakışlarınızın nasıl değiştiğini ve insanların size nasıl farklı davrandığını fark edeceksiniz. Bu videoda sizin için özenle seçtiğim on dört özel yöntemle güzelliğinizi ikiye katlamaya hazır olun. Çünkü gerçek dönüşüm pahalı kremlerde değil, sizin kararlılığınızda gizli. Hazırsanız başlayalım. bir. Günde en az iki litre su içerek cildin su dengesini oturtmak. Vücudumuzun yaklaşık yüzde altmışı sudan oluşur ve cilt bu oranın en büyük yansımalarından biridir. Günlük yeterli su alımı cildin nem bariyerini güçlendirir ve cildin dış etkenlere karşı daha dayanıklı hale gelmesini sağlar. Susuz kalan bir ciltte kuruluk, pul pul dökülme ve kırışıklıklar daha belirgin hale gelir. Su, cildin alt katmanlarına kadar ulaşarak genç, sağlıklı ve ışıltılı bir görünümün temelini atar. Sadece estetik açıdan değil, sağlık açısından da su tüketimi bir zorunluluktur. Toksinlerin atılmasını sağlar, sivilce oluşumunu azaltır ve gözenekleri temizlemeye yardımcı olur. Günde iki litre su içmek, vücudu içeriden temizleyen bir detoks etkisi yaratır. Özellikle sabah uyanır uyanmaz içilen bir bardak su, sindirim sistemini aktive ederken cildi de uyandırır. Cildin elastikiyetini koruması için kolajen üretimi oldukça önemlidir ve su bu sürecin en sessiz ama etkili destekçisidir. Yeterince su içildiğinde cilt dolgunlaşır ve ince çizgiler belirginliğini kaybeder. Bu da hem daha genç bir görünüm hem de daha sağlıklı bir ten demektir. Cildin mat görünmesini engeller, canlılık verir. Güzellik ürünlerine yapılan yatırımların çoğu içten gelen bu denge sağlanmadığı sürece etkisiz kalır. Su içmek en basit ama en güçlü güzellik rutini olabilir. Üstelik ücretsiz ve zahmetsiz bir yöntemdir. Unutmayın, en pahalı serum bile susuz bir ciltte etkisizdir. Güzellik içeriden başlar. on günlük bu süreçte su içmeyi alışkanlık haline getirmek için yanınızdan su şişenizi eksik etmeyin. Limon dilimleri, salatalık veya nane ekleyerek içimi keyifli hale getirebilirsiniz. Gün içinde hatırlatıcılar kurarak bu rutini pekiştirmek, cildinizde gözle görülür bir fark yaratacaktır. Bu basit ama etkili adımı asla küçümsemeyin. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz.
iki. Duruşunuzu düzelten ayna çalışmaları yapmak. Duruş, dış görünüşün sessiz dili gibidir. Kendinize güvenip güvenmediğiniz, kendinizi nasıl taşıdığınız ilk bakışta duruşunuzla anlaşılır. Omuzları düşük, başı öne eğik bir duruş sizi yorgun, isteksiz ve yaşlı gösterebilir. Halbuki dik duruş, genç, enerjik ve karizmatik bir etki bırakır. Güzellik sadece yüzde değil, beden dilinde de gizlidir. Ayna çalışmaları bu noktada mükemmel bir farkındalık yaratır. Günde beş dakika boyunca aynanın karşısına geçip omuzlarınızı geriye alarak, başınızı dik tutarak ve karşınızdakiyle konuşuyormuş gibi kendinize bakmak. Vücudunuzun alışkanlıklarını yeniden programlamaya başlar. Zamanla bu dik ve özgüvenli duruş bilinçaltınıza yerleşir. Dik duruş sadece görsel bir iyileştirme değildir. Aynı zamanda dolaşım sisteminizi de olumlu etkiler. Daha iyi nefes alırsınız, daha çok oksijen taşınır ve bu da cildinize yansır. Yani doğru duruşla sadece duruşunuzu değil, cilt sağlığınızı bile iyileştirebilirsiniz. Yüzünüz daha gergin görünür, çene hattınız belirginleşir. Ayrıca doğru duruş, giydiğiniz kıyafetleri de daha zarif taşır. Aynı kıyafet, kambur bir duruşla sıradan, dik bir duruşla etkileyici görünebilir. Ayna karşısında kendinizi bu şekilde izlemek, kendi güzelliğinizi fark etmenizi sağlar. Duruş, estetiğin en az konuşulan ama en etkili parçasıdır. on gün boyunca her gün aynada duruş çalışması yaparak hem alışkanlık kazanabilir hem de öz saygınızı artırabilirsiniz. Bu küçük pratikler kamerada nasıl göründüğünüzden tutun, gerçek hayattaki duruşunuza kadar büyük değişiklikler yaratır. Unutmayın, en güzel haliniz kendinize olan güveninizle başlar. üç. Sabahları buz küpüyle yüzü uyararak canlılık kazandırmak. Buz uygulaması, cildi uyandıran ve anında etkisini gösteren en basit güzellik yöntemlerinden biridir. Sabahları cilde uygulanan buz, kan dolaşımını hızlandırır ve yüz kaslarını sıkılaştırır. Bu da hem şişkinlikleri alır hem de cilde canlı ve dinç bir görünüm kazandırır. Yorgun bir yüz bir anda uyanmış gibi parlar. Özellikle gözaltı torbaları ve sabah şişliği yaşayanlar için buz mucize gibidir. Soğukluk damarları sıkılaştırır ve fazla sıvının emilmesini sağlar. Göz çevresine nazikçe uygulanan buz birkaç dakika içinde fark yaratır. Bu etki makyaj öncesinde de harika bir zemin hazırlar. Ciltteki gözenekleri geçici olarak küçültme etkisi vardır. Bu da daha pürüzsüz bir görünüm sağlar. Aynı zamanda sebum üretimini dengeler, sivilce eğilimli ciltlerde rahatlama sağlar. Buz küpünü gül suyu, yeşil çay ya da salatalık suyuyla hazırlayarak etkisini daha da artırabilirsiniz.
Buz uygulaması ayrıca ciltte mikro kasılmalar yaratarak doğal bir mini lifting etkisi oluşturur. Özellikle on günlük periyotta her sabah bu alışkanlığı edinmek yüz hatlarınızda fark edilir bir sıkılık yaratabilir. Üstelik cilt tonu da zamanla dengelenir ve parlaklık kazanır. Bu uygulamayı sabahları duş öncesi yapabilir, ardından nemlendirici sürerek cildi besleyebilirsiniz. Hem doğal hem de etkili bu yöntemle güzelliğinize hızla ivme kazandırırsınız. on günün sonunda aynaya baktığınızda farkı sadece siz değil, çevreniz de hissedecektir. dört. Göz çevresine yeşil çayla kompres uygulamak. Göz çevresi yüzün en hassas ve yaşlanmayı ilk belli eden bölgesidir. Uykusuzluk, stres, bilgisayar ekranı gibi etkenler bu bölgede morluklara, şişliğe ve ince çizgilere neden olabilir. Ancak yeşil çay gibi antioksidan zengini doğal ürünler bu etkileri hafifletmek için mükemmel birer yardımcıdır. Demlenmiş ve soğutulmuş yeşil çay poşetlerini göz altlarına yerleştirerek on ila on beş dakika bekletmek şişkinliği azaltır ve koyu halkaları hafifletir. Yeşil çaydaki tanenler damarları büzerek fazla sıvıyı uzaklaştırır, cilde ferahlık verir. Aynı zamanda cildi nazikçe sıkılaştırır. Yeşil çay antioksidan bakımından zengin olduğu için hücreleri yenileme sürecine de destek olur. Bu sayede sadece geçici değil, uzun vadeli bir iyileşme süreci başlar. on gün boyunca her sabah veya akşam bu uygulamayı yaparak göz çevrenizde belirgin bir canlanma sağlayabilirsiniz. Üstelik bu yöntem tamamen doğaldır ve kimyasal içermediği için her cilt tipine uygundur. Düzenli kullanımda göz çevresinde aydınlık ve genç bir ifade oluşur. Makyajsız bir görünümde bile gözler daha parlak, daha dikkat çekici hale gelir. Bu rutini uyandıktan hemen sonra ya da akşam yorgunluğunu atarken yapabilirsiniz. Küçük bir ritüel gibi düşünün. Sadece gözlerinizi değil, zihninizi de dinlendirir. Bu sade ama etkili yöntemle güzelliğinizi sadece artırmakla kalmaz, aynı zamanda huzur da hissedersiniz. beş. Akşamları lavanta yağı ile stres azaltıcı yüz masajı. Güzelliğin en büyük düşmanlarından biri strestir. Gün boyunca biriken zihinsel gerginlik sadece içsel huzuru değil, doğrudan cildin görünümünü de etkiler. Lavanta yağı gibi doğal ve sakinleştirici etkileri bilimsel olarak kanıtlanmış bir yağla yapılan yüz masajı, günün sonunda cildinizi dinlendirirken ruhunuzu da gevşetir. Bu küçük ritüel estetikten çok daha fazlasını vaat eder. Lavanta yağı, anti-enflamatuar ve yatıştırıcı özellikleri sayesinde kızarıklık, hassasiyet ve küçük sivilceleri yatıştırabilir.
Hafifçe ısıtılmış birkaç damla lavanta yağı parmak uçlarıyla yüze dairesel hareketlerle uygulandığında kan dolaşımı hızlanır, cilt yenilenmeye başlar. Aynı zamanda lenf sistemini uyararak toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Bu masajı özellikle çene, alın ve şakak bölgelerinde yoğunlaştırmak, gün boyu biriken kas gerginliklerini çözer. Aynı zamanda uykuyu kolaylaştırır. Derin bir uyku ise güzelliğin vazgeçilmez parçasıdır. Çünkü cilt yenilenmesi en çok uyku sırasında gerçekleşir. Yani bu masaj sadece o anda değil, sabaha kadar etkisini sürdürür. Ritüelinizi meditasyon ya da loş ışıkla birleştirdiğinizde etkisi katlanır. Lavanta kokusu beynin gevşeme merkezini uyarır ve sinir sistemini dengeler. Cildiniz bu rahatlıkla daha az sebum üretir. Dolayısıyla hem sivilceler azalır hem de cilt tonu eşitlenir. Aynı zamanda yüz hatlarınız yumuşar, ifade daha zarifleşir. on gün boyunca her akşam bu masajı uygulamak cildinizin dokusunu ve rengini gözle görülür şekilde değiştirir. Üstelik bu uygulama kendinize verdiğiniz değeri ve ilgiyi arttırır. Gerçek güzellik sadece dıştan değil, kendinize gösterdiğiniz bu şefkatten de doğar. Lavanta yağı bu süreci zarifçe taçlandırır. altı. Sabahları aç karnına sadece bir bardak ılık limonlu su içmek. Basit ama etkisi büyük olan sabah alışkanlıklarından biri de ılık limonlu su içmektir. Bu uygulama hem sindirim sistemini uyandırır hem de karaciğeri temizleyerek vücuda tazelik verir. Limonun içeriğindeki C vitamini ve antioksidanlar cilt sağlığını destekleyici güce sahiptir. Güne toksinleri atarak başlamak cildin arınma sürecini de başlatır. Limon, vücuttaki pH dengesini dengelemeye yardımcı olur. Asidik yapısına rağmen sindirildiğinde alkali etki yaratır. Bu da inflamasyonu azaltır, dolayısıyla akneye eğilimli ciltlerde iyileşme sağlar. Ilık suyla birleştiğinde sindirim sistemi harekete geçer ve bağırsak sağlığı güçlenir. Unutmayın, sağlıklı bağırsak, sağlıklı cilt demektir. Her sabah aç karnına içildiğinde metabolizma da hafifçe hızlanır. Bu da hem enerji artışı hem de gün boyu daha sağlıklı hissetmenizi sağlar. Ciltteki ödemin atılmasına, yüz hatlarının daha belirgin hale gelmesine katkı sağlar. Aynı zamanda sabah yorgunluğunu hafifletir, zihinsel açıklık kazandırır. Bu alışkanlık uzun vadede cilt tonunu dengelemeye ve doğal bir parlaklık kazandırmaya yardımcı olur. Antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak erken yaşlanma belirtilerini geciktirir. Limonun içeriğindeki sitrik asit de ciltte kolajen üretimini dolaylı olarak destekleyebilir. on gün boyunca bu rutini disiplinle uygulamak hem içsel arınma hem de dışsal yenilenme açısından güçlü bir temel atar. Sabah rutininize katacağınız bu sade ama etkili alışkanlık güzelliğinizi temelden inşa etmenize yardımcı olur. Gözle görülür fark yaratmasa da hissedilir bir tazelik kazandırır. yedi. on gün boyunca her gün on beş dakikalık yüz yogası yapmak.
Yüz yogası, güzellik rutininin en az bilinen ama en etkili yöntemlerinden biridir. Kaslarımız vücudun her yerinde olduğu gibi yüzümüzde de zamanla gevşer, sarkar ya da hacmini kaybeder. Yüz yogası bu kasları bilinçli şekilde çalıştırarak yüz hatlarını sıkılaştırır, gençlik etkisi yaratır ve doğal bir lifting sağlar. Bu pratikle çene hattı belirginleşir, yanaklar sıkılaşır ve alın bölgesindeki çizgiler yumuşar. Göz çevresi daha açık ve dinç görünür. Özellikle burun yanak çizgilerini hedef alan hareketler sayesinde ifadeniz daha taze ve genç hale gelir. Üstelik pahalı işlemler olmadan tamamen doğal yollarla. on beş dakikalık kısa bir süreyle başlayabileceğiniz bu uygulamayı sabah veya akşam gerçekleştirebilirsiniz. Cildinize uygun bir yağ ya da serum kullanarak masajla birlikte yüz yogasını birleştirmeniz hem dolaşımı artırır hem de cildi besler. Etkiyi ikiye katlayan bir sinerji oluşur. Araştırmalar düzenli yüz yogasının cilt sarkmalarını geciktirdiğini ve genel yüz ifadesini pozitif yönde değiştirdiğini gösteriyor. Üstelik sadece fiziki değişim değil, ruh halinizde de iyileşme yaratır. Aynada yüz hatlarınızın canlandığını görmek, öz saygıyı da artırır. on gün boyunca her gün bu rutine sadık kalırsanız ilk etkiler çene altında, yanaklarda ve göz çevresinde net şekilde görülecektir. Cildinizin yapısına ve sabrınıza bağlı olarak bu fark dramatik boyutlara ulaşabilir. Doğal yollarla gençleşmek isteyen herkes için bu yöntem vazgeçilmezdir. sekiz. Cildinize uygun doğal bir yağla, örneğin jojoba, argan, gece masajı yapmak. Geceleri cilt, gün içinde aldığı hasarı onarma ve yenileme sürecine girer. Bu yüzden gece yapılan bakım uygulamaları gündüzden çok daha etkilidir. Doğal yağlarla yapılan masaj ise bu süreci desteklemenin en etkili yollarından biridir. Özellikle jojoba, argan ya da üzüm çekirdeği yağı gibi doğal içerikler cildi beslerken yaşlanmayı da geciktirir. Bu yağlar cildin nem dengesini korur, kuruluğu giderir ve ince çizgilerin görünümünü azaltır. Ayrıca cilt altı dolaşımı hızlandırdığı için daha parlak ve canlı bir görünüm kazandırır. Gece boyunca cilt bu değerli yağları emerken kendini yeniden yapılandırır. Masaj ise bu süreci hızlandırır. Cildinize uygun yağı belirlemek de önemlidir. Yağlı ciltler için jojoba yağı ideal olabilirken kuru ciltler argan yağı ile daha iyi sonuç verebilir. Avuç içine birkaç damla damlatıp ısıtarak yukarı yönlü hareketlerle yüzünüze uygulayabilirsiniz. Masajı özellikle elmacık kemikleri, çene hattı ve alın bölgesine yoğunlaştırın. Bu uygulama aynı zamanda bir farkındalık egzersizi gibidir. Kendinize ayırdığınız bu zaman sadece fiziksel değil duygusal olarak da sizi besler. Cildinize dokunurken bedeninizle bağ kurarsınız. Bu da gerçek güzellik hissini derinleştirir.
öz bakımın en şifalı formlarından biridir. on gün boyunca gece yatmadan önce bu masajı yaparak cildinizin sabaha nasıl farklı göründüğünü gözlemleyebilirsiniz. Sabah uyanınca daha yumuşak, daha parlak ve daha huzurlu bir ciltle karşılaşacaksınız. Sürdürülebilir güzelliğin sırrı bu tür küçük ama istikrarlı adımlarda gizlidir. dokuz. Kendi ses tonunuzu nazik ve kadınsı hale getirmek için aynada okuma çalışmaları. Güzellik sadece görünüşle değil, sesle de tamamlanır. Bir kadının ses tonu, onun zarafetini, özgüvenini ve enerjisini dış dünyaya aktardığı çok güçlü bir araçtır. Yüksek, aceleci ya da sert bir ton. Ne kadar güzel olursanız olun etkiyi azaltabilir. Tam tersine yumuşak, akıcı, ritmik bir ses sizi daha çekici ve etkileyici kılar. Aynada ses çalışması yapmak, bu konuda farkındalık geliştirmenin en etkili yollarından biridir. Günlük kısa bir metni yavaşça, tane tane ses tonunuza dikkat ederek okumak, sadece sesinizi değil, ifadenizi de değiştirir. Bu çalışmayla birlikte mimiklerinizi de kontrol edebilir, sesinizin yüzünüzle ne kadar uyumlu olduğunu fark edersiniz. Kadınsı bir ses, yapaylık değil, bilinçli bir yumuşaklıktır. Nazik vurgular, net ama yormayan bir tonlama dinleyeni etkiler. Sadece konuşma değil, sessizliğin bile anlam kazandığı bir zarafet ortaya çıkar. İnsanlar sizi sadece duymak değil, dinlemek ister. Bu da sosyal ortamlarda çekiciliğinizi artırır. Bu çalışma aynı zamanda özgüveni de besler. Kendinizle kurduğunuz sesli iletişim, iç diyaloğunuzu güçlendirir. Güzelliğin en büyük tamamlayıcısı olan kendinden eminlik, ses tonuyla doğrudan ilişkilidir. Yüksek olmayan ama güçlü bir ses, dikkat çeker ve saygı uyandırır. on gün boyunca aynada her gün üç dört dakika kendi sesinizi çalışmak, fark etmeden tüm duruşunuzu ve tavrınızı değiştirebilir. Bu küçük egzersizle sadece sesiniz değil, tüm enerjiniz zarafet kazanır. Gerçek güzellik bazen bir bakıştadır ama çoğu zaman o ilk kelimede başlar. on. Sabahları ilk otuz dakikada telefon yerine yüzünüze bakım yapmak. Sabahları uyanır uyanmaz ilk refleksiniz telefona uzanmaksa, bu alışkanlık hem zihinsel hem fiziksel olarak size zarar veriyor olabilir. Günün ilk ışıkları bedenin en hassas olduğu anlardır. Uyandıktan sonraki ilk otuz dakika cildin ve beynin en açık, en alıcı olduğu zamandır. Bu anı teknolojiye değil, kendinize ayırmak fark yaratır. Telefon ekranı mavi ışık yayar, dikkat dağınıklığı yaratır ve zihinsel yorgunluğu erkenden başlatır. Bunun yerine sabah rutininize yüzünüzü yıkamak, nemlendirmek, masaj yapmak gibi küçük ama etkili bakım adımları eklerseniz, cildiniz de, zihniniz de Güne daha dinç başlar. Güzellik bu farkındalıkla başlar. Bu otuz dakika içinde yapacağınız bir buz masajı, lavanta kokulu bir tonik uygulaması ya da birkaç dakikalık yüz yogası. Gün boyunca cildin daha parlak ve enerjik görünmesini sağlar. Aynı zamanda ruh halinizi dengeler. Sabah ilk odak noktanız kendiniz olursa tüm günde öyle devam eder. Bu alışkanlık aynı zamanda stres hormonlarını da azaltır. Sosyal medyaya, haberlere ya da mesajlara maruz kalmadan güne başlamak, kortizol seviyelerini dengeleyerek yaşlanmayı geciktirir. Daha sakin, daha sağlıklı ve daha genç bir enerji yayarsınız. on gün boyunca bu ilk otuz dakikayı sadece kendinize ayırarak hem güzellik rutininizi derinleştirirsiniz hem de öz değerinizi artırırsınız. Telefon bekleyebilir. Ama cildinizin ve ruhunuzun sabah size ihtiyacı var. Bu sadelikteki şıklık uzun vadeli bir dönüşümün kapısını açar. on bir. Şeker ve tuzu on gün boyunca hayatınızdan çıkarmak. Günümüzde güzelliği gölgeleyen en büyük iki düşman, farkında bile olmadan tükettiğimiz şeker ve tuzdur. Aşırı şeker, ciltte glikasyon adı verilen bir süreci başlatır. Bu süreç kolajeni parçalayarak cildi erken yaşlandırır. Tuz ise vücutta su tutulmasına neden olur. Bu da yüzde şişkinlik ve cansızlık yaratır. on gün boyunca bu iki maddenin tüketimini tamamen kesmek, adeta içten gelen bir detoks etkisi yaratır. Cilt kısa sürede daha berrak ve canlı hale gelir. Özellikle gözaltı morlukları, yüzdeki matlık ve küçük sivilceler ciddi oranda azalır. Kendinizi sadece daha güzel değil, daha hafif de hissedersiniz. Şekeri ve tuzu bırakmak başta zor gelebilir ama yerlerine sağlıklı alternatifler koymak bu süreci kolaylaştırır. Meyveyle doğal tatlılık sağlanabilir, baharatlarla lezzet derinleştirilebilir. Bu süreç sadece dış görünüşte değil, bağımlılıklardan arınmak anlamında da özgürleştiricidir. Aynı zamanda bu alışkanlık kilo kontrolüne yardımcı olur. Fazla su tutulumu giderildiği için yüz hatları daha belirginleşir. Yanaklardaki şişlik iner, çene hattı ortaya çıkar. Göz çevresi daha aydınlık görünür. on günde aynaya baktığınızda yüzünüzdeki hafifliği hemen fark edersiniz. Bu küçük değişiklik büyük sonuçlar doğurur. Güzelliğin arkasındaki en büyük sır vücudu yormamak ve doğal dengeyi desteklemektir. Şeker ve tuzu hayatınızdan kısa süreliğine çıkardığınızda bile cildiniz size teşekkür edercesine parlar. Bu on gün alışkanlıklarınızı sorgulamak için güçlü bir fırsattır. on iki. Cilt tipine göre ev yapımı peelingle haftada iki kez bakım.
Cildin doğal döngüsü yaklaşık yirmi sekiz gündür ve bu süreçte ölü hücreler birikir, cilt yüzeyi donuklaşır. Peeling bu hücreleri nazikçe uzaklaştırarak cildin yenilenmesini hızlandırır. Evde doğal malzemelerle yapacağınız peeling karışımları cildinize zarar vermeden bu yenilemeyi destekler. Yulaf doğal bir yumuşatıcıdır ve hassas ciltler için idealdir. Bal ise antibakteriyel özelliklere sahiptir ve nem dengesini korur. Bu ikiliyi karıştırarak haftada iki kez uygulayacağınız bir peeling, ciltteki pürüzleri giderir, cilt tonu eşitlenir. Üstelik doğal olduğu için kimyasal tahrişe yol açmaz. Peeling işlemi aynı zamanda cildin bakım ürünlerini daha iyi emmesini sağlar. Temizlenmiş, ölü hücrelerden arınmış bir cilt, nemlendiricileri ve serumları daha derine alır. Bu da hem bakım sürecini hızlandırır hem de ürünlerin etkisini artırır. Bir nevi cildin nefes almasını sağlarsınız. Düzenli peeling aynı zamanda siyah noktaları azaltır, gözenekleri temizler ve yağ dengesini düzenler. Cilt tipi ne olursa olsun uygun malzemelerle hazırlanmış peeling karışımları bu işlemi güvenli hale getirir. Kuru ciltler için biraz zeytinyağı, yağlı ciltler için birkaç damla limon suyu eklenebilir. on günlük bu süreçte üç defa uygulayacağınız ev yapımı peeling, cildinizdeki dokuyu hızla iyileştirir. Elinizi yüzünüze sürdüğünüzde farkı hissedersiniz. Parlak, pürüzsüz ve ışıldayan bir cilt. Makyajsızken bile kendinizi güzel hissetmenizi sağlar. Gerçek güzellik arınmış bir tenle başlar. on üç. Günde en az yirmi dakika yürüyüş yapmak. Fiziksel aktivite sadece beden sağlığı için değil, aynı zamanda cilt sağlığı ve güzellik için de vazgeçilmezdir. Günde sadece yirmi dakika yürüyüş yapmak, kan dolaşımını hızlandırarak cilde daha fazla oksijen ve besin taşınmasını sağlar. Bu, cildin daha parlak, canlı ve genç görünmesine katkı sağlar. Özellikle sabah erken saatlerde yapılan yürüyüşler, güne zihinsel bir temizlikle başlamanıza da yardımcı olur. Yürüyüş, stres hormonlarını azaltarak kortizol seviyesini düşürür. Kortizol, cildin elastikiyetini bozan ve erken yaşlanmayı tetikleyen en önemli hormonlardan biridir. Bu nedenle gün içinde kısa ama etkili bir yürüyüş, cildin daha sıkı, daha az sarkık ve daha sağlıklı görünmesini sağlar. Aynı zamanda ruh halinizi yükseltir, bu da yüz ifadenize yansır. Ayrıca yürüyüş sırasında terleme yoluyla gözenekler açılır, cilt toksinlerden arınır. Terleme, doğal bir detoks mekanizması gibidir ve düzenli olarak terleyen kişilerde sivilce, siyah nokta ve cilt tıkanıklıkları daha az görülür. Yeterli sıvı alımıyla birlikte bu etki katlanarak artar. Yürüyüş sonrasında cildi nazikçe temizlemek ve nemlendirmek, sağlıklı bir güzellik rutinine dönüşür. Yürüyüş aynı zamanda postürü düzeltir. Düzgün bir duruş, boyun çizgisini, çene hattını ve omuz estetiğini ortaya çıkarır. Bu fiziksel fark, bir kadının kendini daha zarif, daha kontrollü ve daha özgüvenli hissetmesini sağlar.
Aynı kıyafet dik bir duruşla çok daha çarpıcı görünebilir. Bedenin taşıdığı enerjiyi doğru yönetmek, güzellik üzerinde şaşırtıcı derecede etkilidir. Yürüyüş esnasında doğayla temas kurmak, bedenin ritmini dengeler ve zihinsel yükleri hafifletir. Bu fark edilmeden yüzünüze yansır. Daha huzurlu, daha yumuşak, daha sıcak bir ifade oluşur. Günlük hayatın baskısı yüzde çizgiler bırakır. Ama doğanın içinde adım adım atılan her yürüyüş bu çizgileri zihinsel olarak da silmeye başlar. on günlük bu yürüyüş rutini hem fiziksel hem ruhsal bir dönüşüm başlatır. Vücudunuzu hareket ettirmek aynı zamanda güzelliğinizi harekete geçirmek anlamına gelir. Yürüyüşten sonra aynaya baktığınızda sadece bedeniniz değil, enerjiniz de değişmiştir. Bu alışkanlık on günün sonunda değil, belki de bir ömür sizinle kalacak yeni bir zarafet ritüelidir. on dört. on gün boyunca fondöten kullanmamak ve cildi serbest bırakmak. Fondöten kısa vadede pürüzsüz bir görünüm sunsa da uzun vadede cilt üzerinde yük oluşturan bir kozmetiktir. Özellikle her gün düzenli olarak kullanıldığında gözeneklerin tıkanmasına, cildin nefes alamamasına ve zamanla matlaşmasına yol açar. Bu nedenle on gün boyunca fondöteni tamamen bırakmak cilde bir nefes alan dönem kazandırır ve doğal güzelliği yeniden açığa çıkarır. Cilt, kendini yenileyen ve sürekli olarak hücre döngüsünde olan bir organdır. Ancak ağır makyaj ürünleri bu döngüyü yavaşlatır ve cilt yüzeyinde bir tabaka oluşturarak doğal ışıltıyı engeller. on gün boyunca cildi serbest bırakmak, gözeneklerin küçülmesine, cilt dokusunun dengelenmesine ve doğal yağ dengesinin yeniden kurulmasına olanak sağlar. Bu süre zarfında cilt kendi ritmini bulur. Birçok kişi fondöten olmadan kendini çıplak hisseder. Çünkü makyaj sadece bir güzellik aracı değil, bazen bir güvenlik kalkanı haline gelir. Ancak fondöteni bırakmak, bu kalkanı kaldırıp kendinizle yeniden tanışma fırsatıdır. Aynaya bakıp kendi cildinizi olduğu gibi kabul ettiğinizde sadece fiziksel değil, ruhsal bir kabullenme başlar. Bu süreç içsel bir güzelliğin dışa vurumu haline gelir. Bu on günlük süreçte fondöten yerine cildi besleyen, nemlendiren ve ışıltı kazandıran doğal ürünler tercih edilebilir. Hafif bir renkli nemlendirici, biraz allık veya kaş sabitleyici gibi minimal dokunuşlarla cilt hem korunur hem de yorulmaz. Bu şekilde hem bakım yapılır hem de doğal görünüm korunur. Makyajsız güzellik doğru destekle göz kamaştırıcı olabilir. Cildi serbest bırakmak aynı zamanda özgüven inşa eder. Kendi teninizi, gözeneklerinizi, lekelerinizi görmek, onlarla savaşmak yerine onları kabul etmeye başlamak, kadınların en büyük dönüşüm anlarından biridir. Fondötensiz geçen her gün kendinize attığınız küçük ama değerli bir adımdır.
güzelliğinizi bir kat daha derinleştirir. Bu alışkanlık on gün sonunda sadece cildi değil, bakışınızı da değiştirebilir. Kendinizle daha barışık, daha özgür ve daha gerçek hissedersiniz. Fondöteni bırakmak, bir şeyden vazgeçmek değil, cildinizle yeniden yakınlaşmak anlamına gelir. Ve bu yakınlık aynaya baktığınızda fark ettiğiniz o ışıkla ödüllendirilir. Güzellik bazen aynada gördüğümüz bir ışıltı, bazen içten gelen bir huzur, bazen de sabahları kendimize ayırdığımız sessiz birkaç dakikadır. Bu on günlük rutin sadece cildinize değil, benliğinize de dokunan bir dönüşüm süreciydi. Çünkü kendinize gösterdiğiniz özen, dünyaya yansıttığınız enerjiyi belirler. Artık her adımınızda daha farkında, her bakışınızda daha ışıklı ve her gülüşünüzde daha sahici bir güzellik taşıyorsunuz. Unutmayın, en pahalı kremler değil, en içten ilgiler güzelliği kalıcı kılar. Kendinize bu yolculuğu hediye ettiğiniz için kendinizle gurur duyun. Ve şimdi bu yeni ışıltınızla dünyaya adım atma zamanı. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın, dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.